Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün yeni bir skin ve yine oyunun aşırı sıçış şeyleri. Şu an hiç toparlayamadım cümleyi, ne oldu, ne yaptım, ne dedim. Evet, dün 3.4 MB'lık mı ne bir güncelleme geldi. Dedim ki niye yine neyin içine sıçtılar acaba diye düşünürken bir girdim. Oyunum İngilizce, Türkçe versiyonu yine sıçmış hocam. Niye ben şu an cümleleri toparlayamıyorum? Çünkü az önce oynadığım iki oyunun siniri hala üzerimde. Ve bu oyunda da çileden çıkartacak yerden çıkartacağına eminim.
First blood. Holographic decoys released.
Hocam ismini çok yanlış okudum. Ağzımdan çok değişik şeyler çıkacaktı. Hocam her yerde sesler ama bana hiçbirinin uğramaması çok garip değil mi?
Holographic decoys released.
Buradaki arkadaşı kim kesti?
Chip terminal is almost ready.
Ver babacım şunu. Hatta şunu ver. Hocam bu adam bir yerlere pustu. Arkadaşlarını diriltiyor. Bu adamla uğraşılmaz. Allah bilir hangi odaya pustu. Şu anda ben buradan gitmek niyetindeyim. Bu diriltsin arkadaşlarını, bir daha vururuz. Abi hareketlendi. Heyecanlandı minik. Alo. Botla bu. Bu bot. Bunu salalım. Ya bot ya da botumsu bir arkadaşımız. Sıkıntı yaratacak biri değil. Çünkü platformun da üstünden geçti. Platformda o kadar saçma olaylar yaşıyorum ki bu ara atlamak istemedim. Sanatoryumda cazip duruyordu.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ki şu an muhtemelen platformdan daha çok kill almışızdır. Çünkü platforma atlayanlar genelde kaçıyor. 1 kill'le 2 kill'le çıkıyorum bu ara hep platformdan. Şu anda farm üstü platform yapacağım hocam. Farmın da bir üstünden geçelim. Farmda adam barındırıyordu şu anda içerisinde. İnşallah yani ümidim o yönde. Kanka. Kaçmazsan sevinirim ama.
Birader sen niye ölmüyorsun ya? Gördüm seni. Hocam bu adam ne hızlı hareket ediyor.
Airdrop has been delivered.
Helikopterimi ta nerede bıraktım seni yakalayacağım diye. Orada zaten o kadar sinir ediyor ki oyun beni. Gerçekten eğimim meyimim her bokum kaydı gitti ya. Akşamları da oynuyorum bu ara. Lan diyorum acaba sıkıntı bende mi? İlk oyunlar gayet güzel geçiyor. Her şey yolunda. Sonra bir saçmalık yapıyor oyun. Bütün sinirlerim alt üst oluyor. Ne oynayasım kalıyor ne böyle güzel sprey atabiliyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Orada birisi görünmez oldu kamyonu görünce helikopter patlamış. Kendi helikopterimi de saldım bu arada. Hemen oraya gideceğim. O benim kilim. Bak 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 bak. İnmeye götün yok mu?
Airdrop has been delivered.
Bak az önce arkan da sıktı. Çık çık. Oğlum ben seni sanatoryumda zaten öldürmedim. Sen daha ne gelip bana ölmeye çalışıyorsun? Bredingil. Hocam bu kamyon bizi ezer mi ezer? Bu da bot değilmiş abi. Herkesi bot sanıyorum. Hiçbiri bot çıkmıyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bu bot. No problem. Hocam sen bana niye bakıyorsun? Bu da bot. Geçen buna gerçek adam muamelesi yapmışım. Sonrasında birkaç oyunda daha karşıma çıkınca bot olduğunu anladım da burada bir helikopter bulmam çok tatlı oldu. Ve Patrick Boris. Bu benim öldürdüğüm adam birilerine savaş makinesi sıkıyor. Şu an biraz sinirlerimi bozdu.
Chip terminal is almost ready.
Bak şunun mesela neden iptal ettiğini hiç anlamıyorum. Sadece kayıp zıplamaya basıyor. Oğlum nopsun zaten, sıkışından belli. Şu mesafeden spreyi bile atamıyorsun. Hala gelmiş bana sıkma derdinde. Git yoluna bak ya. Git ya. Başkalarına bulaş sen. Git kendi evinin önünde oyna topunu. Hocam yeni bir CR56 Max yaptım ama sanki önceki yaptığım biraz daha mı iyiydi bilmiyorum. Acık kullandım. Çok sarmadı. Bak iyi de sıkıyor ha Meret. Bak işte pusucu tayfa bunlar hocam.
Poltergeist is active.
Ama ben yemem bu numaraları. Biri kayadan beyitliyor. Bot sağ olasın lan. Çok güzel darladı bot. <laughs> Helal la bot. Ben bundan teaming'den banlanmam değil mi lan? Oyun beni banlıyormuş teaming yapmaktan.
Chip ready for upgrade.
Ne gülerim. Hocam sudaki iki airdrop'u da almışlar üşenmez noblar. Üşenmez puştlar. Şurada bir radar base'in helikopter duruyormuş. Burada bir değiştirelim. Bu arada neden İngilizce yaptınız derseniz dün söyledim mi la bu videonun içinde bilmiyorum ama tekrar etmekte sakınca yok. Dün 3.4 megabaytlık bir güncelleme geldi oyuna. Dedim neyin içine sıçtılar acaba diye oyuna bir girdim. Şu hani saçma salak isimler üst üste yazıyordu ya haritada, yine o haline dönmüş. Türkçe isminde öyle bir sıkıntı var Türkçe dilinde. Türkçe ismi ne demek? Allah'ım bugün hiç konuşamıyorum. Aşağıda da seni gördüm de bu.
Tank has been delivered.
Lan yine şu ana mı ne var ya, o olsaydı çok gülerdim ha. Bak nereye iniyorlar Allah'ın nopları, nereye iniyorlar? Bak. İnene kadar.
Holographic decoys released.
This is a bot. And double bot, but one real man. Come on. Show you.
The revived Flight will arrive in 1 minute.
Come on. Ben helikopterden indim, bir türlü inmedi. Ben şu adamların helikopterini alayım. Acaba benim helikopter daha mı sağlam da benim helikopter galiba evet suya düştü. Atladım, 10 kere atlamaya bastım. 10. da atladı. Öyle geç atlayınca da helikopter de uçtu. Ben de saçma salak bir yere indim. Burada zaten helikopter var, gerekirse alırız. Buradan ses duydum. Hem de double. Az önce ben buradaydım.
Chip terminal is almost ready. Holographic decoys released.
King of Fire'mış. Senin neren King lan? Seni direkt bitireceğim. Sen çok edepsizce puşladın benim üstüme.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Psikozlarından ne istem be? Patrick Boris, sende savaş makinesi vardı, bırakmış. Güzel delikanlı adam. Abi ben savaş makinesiyle adam öldürmem demiş.
Down to the last 5 teams. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Botlar adamlardan daha taktiksel savaşmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Ben ne güzel geldim. Moms hiç beklemediğim bir anda ne ayak sesini duydum ne bir şeyini. İşte bu adamın ayak sesi gelmesi lazım. Telin sesini duymasak ayva yedik yani. Saçmalıktan başka bir şey değil abi. Nasıl sesi gelmez bunun ya? O telin çıkma yerine gelene kadar. Burada tankı alıp suya atmışlar ya da karşıya geçmeyi denemişler, geçememişler. Eğer suya attıysanız sizi tebrik ederim, bendensiniz. Seviyorum sizi. Hadi ben de götür gidip öbürünü atayım. Kimse tank kullanmasın. Şu tankı artık oyundan kaldırın. Sayın Call of Duty Mobile. Adalet değildir bu. İnsana karşı tank. Nedir lan? İnşallah sudan çıktığım anda beni ipe dizmezler. Bu arada mermim bitmiş, hala QQ9'dayım. Sıçabilirdik ve sisi kim attı hocam? Hocam havadan ateş peydah oluyor. Adam sıkıyor bir yerden ama. Sen öldün. Hocam burada pusmaya çok müsait biliyor musun? Sayın arkadaşınız da araçla dolanıyor. Gördüm orada, evin orada tatlı tatlı dolanıyor. Bunu da reload edelim. 700 tane mermi çıktı. Bunun üstüne QQ9'u. Bak ben neye bastım? Oyun ne yapıyor? Gerçekten artık alıştım. Ölmeye de alıştım bu yüzden. İleriden de biri sıkıyor.
Airdrop has been delivered.
Kanki selamun aleyküm ya.
Bak dibine püşlüyorum. Adam hiç umurunda değil. Helikopterle ağzına gireceğim neredeyse. Uçak geliyor, uçak geliyor yapacağım. Adam daha diyor ki abi ben sniper sıkacağım. Kardeşimiz evde mi acaba? Evet oradaymış. Bir tane daha yiyip bence ölürsün. Hop. Çok kötü bir ölüm, çok. Gerizekalı oraya atıyorum işte. Bir daha atacağım belli. Kaç sana. Malloş. Üf ya. Bir sonunu şöyle aksiyonlu bitirtmiyorlar bana. Hep mi çok basit oluyor anlamıyorum ki ya. Basit basit bitiriyoruz hep. Bomba zaten bizim işimiz. Bunu kanıtladık diye düşünüyorum. Evet 27 kill 4444 hasarla aşırı çok zorlanmadığım bir oyun oldu. Aşırı da fazla oldu yani. Çok zorlanmadığım bir oyun oldu. 257'de iyileştirilen bir sağlık yani o orta zorlukta bir oyunun göstergesidir. Yani dünkü oyun daha güzeldi. 26 kill 4759 hasar. Onda ben o kadar hasar vuracağımı onda tahmin etmiyordum da gerizekalı gibi dün edit için oturdum. Medya havuzuna attım edit programının facecam kaydını. Sonra ulan dedim kaç tane facecam kaydı birikmiş. 100'e yakın facecam kaydı vardı. Bir sileyim dedim, hepsini seçtim. Onun gideceği hiç aklıma gelmedi nedense. Onu da silmiş bulundum. Medya havuzundan bir anda yok oldu. Kötü oldum yani. Neyse bu da fena bir oyun olmadı. Yani sevdiğim bir oyun oldu. Evet şu anda da bir duyurumuz var. Bir sonraki video sizin seçtiğiniz silahla oynuyorum videosu olacak. İkinci videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ya bir sonraki ya iki sonraki video. Yakın bir zamanda çekeceğim yani. O yüzden bu videonun altına yorumlara hangi silahla oynamamı istediğinizi yazarsanız sadece onunla oynayacağım oyun boyunca. İki silahımı da onunla alacağım. Başka silahla adam vurmayacağım yani. Yerden eğer başka silah bulursam onu da ateşlemeyeceğim. Zaten önceki videodan da biliyor. Yani yorumlarda bir belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Görüşürüz.